Evet arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız efendim. Bugün premium sandıktaki 3 garantiyi çözüyoruz arkadaşlar. Bakalım hemen canlı yayında sizler eşliğinde Nimo TV'de, Sebotify TV'de efendim hep beraberken şu sandıklara bir gömçürelim. Haydi bakalım arkadaşlar. Ali'nin de şansı bakalım nasıl, var mı yok mu bir test etmiş oluruz. Buradan neler çıkar Ali'ye soralım bir. Ali 3 garantiyi söyle.
Kıyafeti abi direkt kıyafeti aldık.
Destansıyı direkt veriyormuş kanka.
Evet, direkt aldık abi. Şeyi de aldık, kafasını da aldık abi. Destansının kafasını da aldık abi.
<laughs> Destansının kafasını mı?
Evet abi.
İyi.
Bir de şeyi alırız. M7'yi alırız muhtemelen, öyle düşünüyorum.
Hadi bakayım. Bendeki ne biliyor musun aklımdaki?
Ne abi?
Hadi söylemeyeyim şimdi, uğrunu kaçır. <laughs> En altlardan çöp toplayacağız gibime geliyor.
Ama kask çok iyi ya.
<laughs>
Kask çok iyi bu arada.
Kask değil mi? Kaskı da güzel, evet.
Kask bayağı iyi bence.
Kask iyi ya. Şu destansının başlığını bile verse yeter. Ahtapot kafa.
Evet abi inşallah alırız abi inşallah.
Tapınak şövalyesi. Yok ya, güzel bir şeyimiz yok da RP puanımız artar işte. Tekli tekli açacağım.
Evet abi o da var aynen.
Tekli tekli açacağım. Daha şanslı oluyormuş. Ne diyorsun bu durum?
Abi bence şöyle.
Bir onlu sonra tek tek.
Yok, bir tekli sonra onlu olur abi. Yok öyle mi? Evet, bir tekli sonra onlu abi bence.
Yok ya, tekli tekli ya da onlu onlu. Karar ver.
Tamam abi sen.
Bence tekli tekli.
Abi ben tekli tekli bir aç abi. Bir onlu yapalım tekli tekli.
Bir 10 taneyi tekli açalım değil mi?
Evet abi. Bence de.
Bakarız, kötü giderse direkt bir onlu vururuz, sonra tekrar tekli tekli açarız.
Öyle yapalım abi.
Hadi öyle yaptık abi. Verdik o coşkuyu abi.
Şu an geliyor abi. Hatta şu an ilk bastın destansı geldi abi şu an.
Düşünsene tek atıyormuşsun. Geldi şu an, evet. Bakıyor musun yayından? Şu an geldi.
Yayına, evet abi bakıyorum. Bakıyorum.
Destansı bir ödül geldi hem de.
Evet, evet. Gümüş parçacık abi. <chuckles>
Oy. Böyle bir destan görmedim.
Bayağı iyi.
Evet, ikinci destansıyı da aldık.
Evet abi bayağı iyi. Gümüş parçacığa ihtiyacımız var abi zaten biliyorsun.
Oy. Korku hastanesi maskesi. İyi. Altlardan bir tane çektik.
Bu Covid döneminde bayağı iyi oldu abi.
Lazım lazım.
Lazım evet.
Maske şart.
Oy. Araba aldık 3 tane.
<chuckles> Bunu da çeviriyor ya abi şey. <chuckles> İnsan heyecanlanıyor.
<laughs> O da ayrı bir güzellik. Bak gümüşe şak diye oturuyor direkt.
Evet abi.
Evet. Telsizli bir şapkamız oldu kanka. Hayırlı olsun.
<chuckles>
Abi gümüş verdi yalnız ha. Kaçıncıyı açıyoruz biz şu an?
Abi şu an 9. galiba.
Bir dakika. Yo 8 olmuş.
Pantolon
35'ten 25'e düşünce 10 olacak.
10 olacak. Evet abi.
Aynen 8 olmuş. 9'u açıyoruz şu an. 100 gümüş. 9 olduğu için 100 gümüş. <laughs> Gümüşe zam geldi.
Abi onu birazcık evet zamladılar.
<laughs> Adam 9.'yu açıyor artık yeter. <laughs> Bak şimdi tek nasıl atılır gör. Bak bak Ali iyi izle.
İnşallah.
Bak tek atıyoruz şu an.
Geldi abi destansı geldi.
Ver o müziği.
Geldi abi.
Oy! El bombası.
Aldık abi, ne aldık?
El bombası.
Bayağı evet garanti ödülü aldık abi. İyi.
<laughs> Ay çok iyi ya. Tamam. Aldık o garantiyi. Gönder. 46 seviye olmuştu. Bundan sonrakini de onunla açıyorum abi. Bir tane onunla açacağım.
Bir onlu patlatın. Evet abi.
Geç yapmadan. Diğerini de tekli tekli açacağım yine. Ya da tekliye devam edip sonuncuyu mu onunla açsak? Hızlı biter o zaman da.
Allah sen bilirsin. Sen bilirsin abi.
Hadi onlu vuruyorum ya.
Vur abi bir onlu bence.
Vurduk abi onu. Geldi. Hadi bismillah.
Bence başlık çıkacak abi şimdi. Burada diğer onlu da kıyafet alacağız.
Aa ikinci maske de çıktı sana kanka, hayırlı olsun. Paraşüt, kıyafet garanti dışı.
Ha.
İkisi de garanti dışı.
Güzel.
Oy.
Güzel iyi abi.
Garantide de kaskı verdi. Ali sen ne yapıyorsun?
Kaskı verdi mi? Kaskı verdi çok iyi abi.
Özel Fatih başlığı. Oy.
Abi kask bu arada çok iyi ya.
Ali'nin şansına yalnız ha adam. Sandığı bir açtım, kask dedi, kask dedi, kask dedi, getirdi abi.
Ben dedim abi başlığı verecek dedim ama yemin ederim var ya garantide.
Oy. Abi bakar mısın? Paraşüt verdi.
Bak diğerinde de destansı dedim.
Kıyafeti verdi. Vallahi çok iyi. Oy.
Bence onlu daha iyi gidiyor ama bilmiyorum abi. Ama diğerinde destansıyı alacağız bak gör.
Vallahi iyi oldu. Bu güzeldi. Gönder.
Kıyafet de güzel abi. Çok da kötü değil.
E işte daha önce ücretli çarktaydı bu bir de.
Evet aynen.
Çok iyi hatırlıyorum bu kıyafeti. Onlu mu açsak ya sonuncuyu da? Acaba.
Abi bir onlu bir tane tek tek beşli açabiliyorsun galiba. 15 tane kaldı galiba.
Hepsini açmayalım ya. O 5 tane dursun işte, 3 garantimizi alalım çıkalım.
Aynen.
Ne yapalım? Tekli mi?
Ben, abi sen bilirsin.
Onlu mu?
Yani garantide
Onlu açalım. Onlu açalım, bitsin bu sevda.
aç abi onu. Bitsin abi bence.
Bitsin bu çile.
Geldi abi. Destansı geldi.
Geldi. Hadi ben onlu açtım abi. Yapıştır ya.
Aç abi hadi. Destansı aldım abi. En kötü destansının başlığını alırız abi.
Valla şanslıydık ikinci onlu da. Üçüncü onlu da şanslı değiliz ama. Evet. Üçüncü onlu çöp.
Değiliz. Çöp abi.
Oy, siber dövüşçü seti.
Bakayım ne vermiş.
Aman ya Rabbim.
Vay iyi abi iyi.
İyi lan, iki tane set aldık.
İyi set.
Çok iyi.
İyi iki set aldın abi harbiden ya. İki tane onlu şey.
Bir tane set aldık. Bir tane kask aldık. Çöp bir şey almadık ha.
İki onlu da çok iyi aldın.
Aynen.
Yok cidden abi. İki tane onlu çevirdin. Açtın yani şu ana kadar. Çok iyi açtın. 2-3 tane onlu açtın çok iyi.
Bence de abi çok iyiydi ya. Şunu da alalım. RP'de de 48 olmuşuz. Bir kademeye de 195 şey istiyor. Alsam mı acaba ya? Elleri ip yapayım mı kendime?
Sen sen bilirsin abi.
Gerçi günlük görevli olur o. Neyse açmıyorum.
Yani kendi kendine olur abi.
Bak şimdi. Bak bu seti aldık.
Kaskı tak abi bence.
Bu seti aldık. Kızıl tilki seti. Siber dövüşçü seti. İşte neredeydi o kask? Burada. Uy. Bak.
Kask çok iyi ya.
Böyle bronz altınımsı bir kaskım yoktu.
Evet.
Güzel oldu. Bayağı iyi şeyler çıkardık. Vallahi bence 3 onlu da hiç çöp toplamadık yalnız var ya, ben ne bekliyordum biliyor musun?
Evet abi bence iyi çıktı.
Sana ilk başında söylemediğim olay neydi biliyor musun? Şu paraşüt ve altındakiler.
Neydi?
Bak oraları toplarız diyordum komple. Paraşütten aşağı var ya 3 sıra.
<chuckles>
Şu pantolon, etek, bilmem tişört, gömlek, onları toplarız diye bekliyordum.
Yok abi hedefi çok küçültmüşsün abi sen ya.
Vallahi direkt oralardan çöpleri verir diyordum ya. Çok iyiymiş. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Vallahi bence şanslıydık. Sizler de neler çıkarttığınızı aşağıdaki yorum kısmına belirtmeyi, kanalımıza da abone değilsek bir de abone olup like atmayı unutmayın efendim. Allah'a emanetsiniz. Haydi bakalım. Hoşça kalın.